Kanalımıza ve Norveç'in doğasının içine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Henfall diye bir yere geldik biz. E, Trondheim'a bir iki saat mesafede bir yer, Tydal'da. Gelmişken de kısa bir video çekelim istedik size. Arkamızda görmüş olduğunuz şelalenin adı Henfall. Hen aslında başka dillerde, Norveççe'de bir anlamda şey demekmiş, tepe demekmiş. Fall da aşağıya düşen, tepeden düşen şey anlamında. Bu da tarihi bilgimize verdikten sonra size birazcık etrafı göstereceğiz. Küçük bir video olacak.
Evet, şey de verelim olmazsa. Şu an Eylül ayındayız. Sonbaharın izlerini görmeye başladık tabii ki de.
Dışarıda geyik e, mevsimi, geyik avlama mevsimi varmış. O yüzden geyik görme ihtimalimiz de var etrafta.
Henüz göremedik ama belki görürüz.
Henüz göremedik.
<laughs> Görürsek çekeceğiz tabii ki de.
Evet. Evet.
Ee, şimdi birazcık etrafı gösterebiliriz.
Hadi bakalım. İşte şelale ve doğanın bütün renkleri.
Buralarda hep blueberry bulunuyor.
Evet, buralarda.
Ee, hatta bir tane örnek gösterebilirim. Şu an tam mevsimi değil ama yani biraz geçirmiş durumdayız mevsimi. Ama hala bulunuyor. İşte size blueberry.
Yaban mersini.
Türkiye'de çok pahalıya satılıyor. Burada böyle e, ormanlarda bedavaya bulabiliyoruz.
Heh. Bu ne demek oluyor?
Ne demek oluyor?
Natür Evet, ben de Naturreservat, yani burada hiçbir şey yapamıyorsunuz, işte ağaç kesemiyorsunuz vesaire.
Ben de ilk defa görüyorum bu arada.
Tamamen doğanın koruması altında. Milli park tadında yani.
Niye peki ilk defa görüyoruz böyle bir şeyi?
Ben de onu bilemiyorum. Hiç görmemiştim daha önce ama Norveç Krallığı tarafından korunan topraklardayız.
Kralın evet şeyi var. Ne denir ona?
Kral e, mührü var.
Amblemi. Evet.
Evet. İlginç.
Ama ben de bir tane blueberry topladım.
Onu geri koydun ama. Oraya geri koydun.
Nereye attım?
Buradan e, Haral'a sesleniyoruz.
Özür diliyorum. <laughs>
Så nå plukker vi bær her. Og vi lurer på hva slags bær er den, for eksempel.
Det er eh, tyttebær.
Ja.
Og det er faktisk et bær som på engelsk heter lingonberry, etter det svenskene kaller tyttebæra, nemlig lingon.
Lingon.
De eh, modnes ganske seint på høsten. Nå er det tjuefjerde september, vi er cirka seks hundre meter over havet. Eh, Nå har de den dyprøde, fine fargen. Blir ofte litt mindre bitre og litt mindre sure når det har vært et par frostnetter. Da får du fram litt sødme i bæra.
Ah. Ja.
Blåbær er det litt seint for, men eh, tyttebær er det, ja, september, vil jeg si, er eh, greia.
Ja.
Litt avhengig av vær og høyde over havet.
Siden vi har IKEA i Tyrkia, kan vi si at den tyttebær, det er den som finnes når vi spiser uh, kjøttboller, ikke sant? Det er sånn, den sier navnet.
Yes, yes, det er den som heter lingonberry på engelsk.
Ja. Lingonberry, ja. Jeg vet ikke hva det heter på tyrkisk.
Evet pekala.
Det veit ingen.
Nei, jeg vet Nei. <laughs>
<laughs> Nei, ellers så er det jo, ok, det er blåbær, det er tyttebær. øh, Det er ganske mye villbringebær, litt lavere ned i terrenget. Til tider enorme mengder i øh, veikantene.
Og oppe på høyfjellet over tregrensa så har du også multe. Det er det som på engelsk kalles cloudberry.
Ja. Cloudberry.
Den er eksklusiv. Det er fem seks hundre kroner kiloen vi skal kjøpe i butikk. Og den er veldig ømfintelig hvis det er kraftig slagregn eller haglskurer på sommeren som ødelegger blomstene, så blir det ikke noe uh, multe det året. Og ellers så er det jo eh, masse sopp i skauen her, og da er det vel Jeg er kresen.
Ja.
<laughs> Kantareller, den er grei, den er ikke lett å ta feil av. Den er gul, liksom. Og så har du blek piggsopp. Plukke den ganske tidlig før den begynner å bli for markspist. Fantastisk matsopp.
Ja. Ja, takk, da har vi lært veldig mye. Og så trenger jeg hjelp til å oversette det, men <laughs> det tenker jeg at <laughs> kanskje jeg skal.
Det tar ikke jeg på tyrkisk. <laughs>
<laughs> Ja vel. Ja, og så nå er vi foran en plass med mange ved og grillplass.
Ja, her er det grillplass med bålpanne og ved. Så hvis man skal grille eller koke en kjele med kaffe eller et eller annet sånt noe, så er det bare å gjøre det.
Ja.
Benker å sitte på, og hvis naturen skulle kalle, så er det dass.
Sitter dere
Johns dass i bakgrunnen.
der.
Så får man gjort unna det også.
Og ja. Og dass betyr toalett.
Toalett. Toalett.
To, <laughs> ja, riktig. Men hvem er ved, ved det?
Nei, altså, ved er til fri bruk.
Eh, fribruk, ja.
Så hvis du skal grille eller et eller annet, så tar du det du trenger av ved, fyrer opp det, og lar resten ligge til nestemann.
Det er bra.
Ja.
Mm, ja, riktig. Det blir noe sang i bakgrunnen også. <laughs> Ja, da trenger vi ikke bekymre oss for copyright og sånn, <laughs> hvis vi synger dette. Oi. Bayağı ağaç çıkmış değil mi? Evet.
Tre på taket.
Çok. Merhaba.
Şu otel değil mi? Bahsettiğiniz otel buymuş. A- Ankaralı, evet evet. Ankaralılarımız.
Da kan du kanskje prate med han Alex på tyrkisk?
Evet, geldik buraya. Evet, şu anda bir otelin önüne geldik. Vekterstø diye. Ee, öğrendiğimize göre sahipleri Türkmüş, Ankara'danmış.
Evet.
Şimdi girip tanışmaya çalışacağız.
Burada da bulduk. Gittiğimiz her noktada Türkiye'den birilerini bulabiliyoruz.
Evet.
Bu da evet, heyecanlı oluyor bu bizim için.
Nerede olursak olalım.
Bakalım bu sefer kiminle karşılaşacağız.
Şöyle bir otel, bakalım nasıl olacak. Hadi girip bakalım. Çok güzelmiş. Buradan girişi ve... Evet, burada bir D V D görüyoruz. Bu D V D'deki kişi burada. <laughs> Evet arkadaşlar, aslında gerçekten ünlü biriyle beraberiz. Bunu da belirtmek lazım.
Not in Turkish, I'm afraid, but uh, my words and pictures.
<laughs> Bu da Kon-Tiki Viking gemisi. Ben gemi dedim ama Kon-Tiki salıydı. Bir salla, şu arkada gördüğünüz, şurada şeyi olan ya da burada. Ee, bu salla Pasifik Okyanusu'nu geçmiş. Kim geçmiş? Thor Heyerdahl geçmiş. Bununla ilgili aslında bir Oscar'lı bir filmleri de var. Ee, bu film Oscar aldığı için de çok ünlü.
Oslo'daki Oslo'da bir müze vardı. Hala var mı bilmiyorum.
Oslo'da evet, kendisi şeyi de duruyorlar.
Herhalde vardır. Değil mi? O müzeye gitmiştik yıllar önce.
Evet. Hı hı. iki bin altı yılında geçmiş. İlgilenenler e, filmi de izleyebilirler. İlginç bir hikaye.
Da vil jeg begynne å starte kameraet ganske kjapt.
Ja, jeg kan gjøre det uansett.
Rett rundt svingen her så får du S-Fossen. Kjører litt saktere, så kommer den der.
Ja.
Til høyre.
Ja, der, ja. Ja, sånn, ja. Oi.
Det er bra vannfaring.
Ja. Gezimizin ikinci günü sabah sonbahar geldi. Yapraklar.
Yapraklar dökülüyor gerçek anlamda. Etraf yapraklarla dolu.
Şöyle göster. Evet.
Bugün göl kenarında bir yürüyüşe çıkacağız. Belki biraz da balık tutmayı deneyeceğiz.
Evet. Çünkü yanımızda bir balık eksperti var. Onunla ilgili de bir video yakında gelecek. Ee, bakalım nasıl olacak.
Evet.
Göreceğiz.
İşte bulduğumuz tütteberler, tütteber. Ne Türkçesi o?
Bilmiyorum ki.
Tadı güzel ama.
Yaban mersini değil.
Yaban mersini olmayan. Ikea'daki şey işte. Bilenler lütfen yazsınlar yorumlara, ben bilmiyorum. <laughs>
Burada minik bir ev var. Gelip burada grill yapmak için. Güzel bir yer gölün karşısında.
Er det to forskjellige typer? Evet, şimdi e, olta hazırlıkları yapıyoruz. Ben aslında öğrenmeye çalışıyorum duyduğum kadarıyla.
Lena, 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 nå må du passe på hvor du går, så ikke du kommer borti noen stenger eller noe sånt, ikke sant?
Böyle e, rahat bir yerden balık tutuyor diye gidip oradan balık tutmayacakmışız. Balık neredeyse oradan balık tutacağız. O yüzden bu bilgiler
Skjønner du?
Galiba en önemli konu da zaten bu galiba bizim öğrenmemiz gereken.
önemli.
Biz çünkü <laughs> tam
Sanırım öyle. Biz nerede mutluysak orada balık tutuyoruz ama önemli olan balığın nerede olduğu arkadaşlar.
mantıklı. Değil mi Batu?
Evet. Så det er fisker her.
Den er liten, den. Ja da, jeg skal se. Andre kastet han meg etter. Skal se om han kommer etter.
Den bare Jeg har lyst på fisken.
Har du fått kroka han? Ja, han kom etter. Jeg skjønte sånn dunk, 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 men det er noe småtteri. Sånn som jeg gjør, holder du sånn, så har du mer balanse.
Ya.
Istedenfor å stå og holde bak, det er klønete.
Biraz daha aşağıya doğru tutuyoruz.
Og så holder du stanga rolig ned mot vannet. Sånn, ja, så holder du stanga stille.
Aşağıya doğru tutuyoruz.
Sveiver du, så stopper du kjapt. Så sveiver du, så stopper du kjapt. Sveiver du, så stopper du kjapt.
Çekiyorsun, çekiyorsun, duruyorsun. Çekiyorsun, çekiyorsun, duruyorsun.
Kjenner du at du hogger på fisk, så drar du til for å kroke fisken.
Evet. İşte bu.
Bravo.
Tütteberimizi yiyelim. Oy.
Høstvinner.
İşte Norveç'te hayat böyle bir şey arkadaşlar. Balığını tutarken kopardığın tütteberleri yiyorsun. Güneşin altında.
beş dakikada olsa ısınıyorsun.
Evet, senede bir kere.
Den størrelsen på svirvelen du har, og svirvelen jeg har.
Aha. Ya
Ja, det blir, det blir for mye, liksom.
Det blir for mye, ja.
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 Så
Evet, gidip ucumuzu değiştirelim. Çünkü uç önemliymiş.
<laughs>
<laughs> Sadece parlak diye uçlar takmıyoruz arkadaşlar.
Biraz daha gerçekçi olmasını mı istiyoruz? Ne acaba?
Yani şey, balığın ne sevdiğine de bağlı. Ama bir de mesela açık havada böyle güzel güneşli bir günde bu biraz fazla oluyor diyor. Bu birazcık fırfırlı. Çok
<laughs> Yanlış iki.
<laughs> Evet, yanlış iki.
<laughs> Neden e, hiç balık tutamadık adlı videomuz.
Neden?
<laughs>
Evet, gidiyoruz ve öğreniyoruz. Sadece atarak olmuyor bu işler.
Evet. Bakalım bir sonraki şey yanlışımız ne olacak? Şimdi kamera arkasında Karate Kid'in öğrencileri.
Evet.
<laughs>
Evet, gerçekten e, Master'dan bir şeyler öğrenmek için gidip çabalamamız gerekiyor. Kendisi çoktan aşağıya indi. Ben şimdi ucumu onun direkt yönünde değiştirdim.
Evet, biraz da hızlı davranmak gerekiyor. Çünkü her şeyi hemen yapıp hemen.
Şimdi gidip aşağıya ineceğim tekrar.
Hadi koş bakalım. Koş çekirge.
Birkaç bilgi daha alabilsem kârdır arkadaşlar.
Hadi çekirge.
Hadi bay.
<laughs> Evet, yeni, yeni ucumuz çok güzel, çok başarılı. Bu, bu uç işe yaradı diye düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle. Çünkü tam da tutmak istediğim şey bu.
Deminkinde çünkü olmamıştı. Deminkinde hiçbir şey olmamıştı.
Bu da bir şey.
<laughs>
Hazır mısın Batu?
Flover mi? Oo, süper. Nasıl işler, iyi mi? <laughs> Dolu mu? Süper.
Bir de rüzgar olmasa daha güzel olacak.
Evet. Ama buna da şükür yine güneşimiz var bugün.
Evet, Allah'tan güneşimiz var.
<laughs> Evet.
Nasıl gelsin usta? Burada şeyimiz bitti. Ee, başka yere gideceğiz. Burada tutamadık. Ama zaten balığın peşine değiliz. Balığı tutmayı öğrenmenin peşindeyiz. O yüzden.
Oo, çok havalı oldu.
Evet.
Hava bizim işimiz. <laughs> Şimdi çocuklar buz gibi sudan su doldurup su içecekler. Güzel mi tadı?
Güzel.
Güzel mi? Ben de merak ettim aslında. Ben de deneyeceğim. Su aşırı berrak, dibi gözüküyor yani. Balık olsa göreceğiz sanki, değil mi?
Evet. Neredeyse ayı gibi elimize tutacağız.
<laughs> Belki daha kolay mı olur acaba Serkan?
Kanalımızı takip edenler bilir. Mustafa'nın da dediği gibi winter is not coming, winter is always here.